Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Miya oynuyorum. Sezon bitmeden bir Miya videosu daha patlatayım dedim. İyi de pikledik. İki takımın pikleri de bir alakasız oldu. Yani metasızların savaşı gibi. Karşıda şu an Lesley, Zilong, Yin, Angela ve Aurora var. Beşi de meta değil. Bizde de ben varım meta dışı. Kagura var. Evet, biz iki tane meta dışıymışız. Diğer üçü gayet meta. Yani böyle şey gibi, meta'ya karşı metasızlar gibi de ama tam da öyle demeyelim. İlginç bir maç. Metasızların savaşı, hadi bakayım. Karşımızda Lesley olacak. Uzaktan mermi yemezsek başlangıç aşamasında bile dövebilirim onu. Allah saldır dediniz, saldırdım. Oha, oçlar mi? Çok ayıp. Aa, Angela'sı gelmiş. Yaklaşırsa bak onu da keseceğim şimdi. Ama bana nasıl döndü? Okey, onu da kesecek Yin. Kesin keser. Kule bana nasıl döndü ya? Gatot vuruyordu orada. Ya ciğerim üstüme gelme bak, ölürsün. Üste doğru çıkıyordu Angela. Ha sen kolluyorsun yani onu, öyle mi? Ah be, bir vuruş be, bir vuruş be. Lanet gelsin Angela'sına, sabahtan beri can dolduruyor adama. Öf. Faturayı bana kestiler ama ekmeği sen ye kardeşim.
Saldıracağız mı? Boş ver. Sıçacağım Angela'sına. Gına geldi artık. Julian'ı aldı. Oğlum kaçsana. Adamı ulti de attırmadılar. Yazık oldu. Dön bir tane vur hadi. Yemedi. Keser miyim lan ben bunu? Tabii ki de. Güzel. Özlemişim Mia'yı ya. Bak kaç maçtır meta hero'larla oynuyorum. Bufflanan, güncellenen hero'ların videosunu çekmeye çalışıyorum. Her maç her maç bir vs dokuz böyle gına gelmişti artık. Hiç değilse böyle sevdiğim bir hero'yu oynayayım da eğleneyim bari. Ulti atarsa sıkıntı ama atmadı. Yani doğru zamanda ilhamla saldırırsam Leslie'yi de doğurarım. Tek sıkıntı içine Angela girer. Bir de görünmezlik basar, tekme atar falan filan. Doğru oynarsa Lesley zaten Mia'yı çok rahat dövüyor. Bir de doğa rüzgarı aldığı zaman. Ha, yanlış oynarsa tabii Miya tokatlar. Kral. Yani ne diyeyim. Tuttum onu da. Kankalar satmayın adamı, satmayın adamı. Gayet iyi.
Süper be. İnsanın Miya oynayası geliyor değil mi? Böyle güzel hasarlar attıkça, güzel güzel rakibi okladıkça alıp alıp oynayasın geliyor. Fiskesini aldık. Beni alsana içeri. Vallahi beni al. <laughs> Gel buraya gel. <laughs> Güzel. Şimdi takım şaşırıyordur ulan. Takıma öyle bir Miya geldi ki hem kendi lane'ini kazandı hem buralara <laughs> baskı atıyor. Kaç bana, kaç bana. Yetiş ama birazcık eğimin yok mu senin ya? Sağa doğru koşamıyor mu?
Savaş büyüsü hazır.
Acımam. Gene neyden C C yedim ki? Neredesin lan? Nereye kaçtı? Güzel, sağlam hasar. Oğlum manyak kritik atıyorum ha. Evet.
Dışlanmış olmadan önce ay bizi tercih etti.
Kaybol. Takımdakilere yemin ediyorum Miya şey etmişimdir. Miya aşılamışımdır yani.
Ne yapıyor bu deli? Hadi bir vuruş. Ah be, bir tane daha vurabilseydim. Yanlış zamanda bastım ultiyi. Tam beni tutarken bastım, belki tutmadan kaçarım diye. O ara ultide kötü yakalandık. Neyse, çok sağlam shutdown aldı ama. İyi bir gold kıvırdı benden.
Savaş büyüsü hazır.
Şimdi bizim eşyalar gayet iyi aslında. Bir umutsuzluk çatlatılabilir. Ya da şundan alayım. Bu ejder mızrağı gayet güzel oluyor. Dakikayla yarışmışım. Hatta dakikayı geçmişim. on dakikada on bir kill. Şimdi bakalım buralara belki Zilong gelebilir. Elim tetikte şu anda. Çıkarsa bir yerden hemen kesebilirim onu.
Payımıza düşen sorumluluğu üstlenmeye hazır.
İnşallah Yin saldırır bana ya. <clears throat> Beni alsın istiyor multiye. Hiçbir şekilde kesemez çünkü. Kuleye vurdum yanlışlıkla. Adamlara vuracaktım ya. <laughs> Bayağı bir doğrardım orayı birazcık adamlara vurabilseydim. Gerçi Argus da kulenin dibinde duruyor. Muhtemelen Argus da vurmuştur. Neyse güzel de. on iki üç yedi oynamışız. Madara ettik adamları ya. Ya sezon sonu illa böyle oluyor. Çok fazla trolleyenler, değişik eşleştirmeler. O yüzden yapacak bir şey yok. Bunun arkasına bir tane Grock maçı çekmiştim. Onu ekleyeyim arkadaşlar. Bir sonraki maçta iyi seyirler. Arkadaşlar tekrardan selamlar. İkinci maç Grock oynuyorum. Ee, Grock'la ilgili bir gelişme olmuş oyunda. Manası komple kaldırılmış. Eskiden mana sorunu çok fazla vardı biliyorsunuz. O yüzden temel sıradan amblemle oynamak zorunda kalıyorduk. Ee, o da bir çıtır Grock'u kırılgan yapabiliyordu. Ya zaten Grock oyun başlarında özellikle büyücülere karşı çok kırılgan bir tank. Ama mana muhabbetinin kaldırılması Grock'ta gerçekten çok üst seviyelerde iş yap... Kardeşim. Neyse bak moralim bozdu. İş yapabileceği anlamına geliyor. Yani mana yok. Destek amblem giriyorum. Daha hızlı oynayacağım yani artık. Hem de iyileşme et-, e, e, özelliklerimiz daha hızlı çalışacak. Bu güzel bir şey olmuş. Hatta bayağı bir sevindim böyle olmasına. İnşallah güzel maçlarda çıkarırız.
Sadece darlıyorum şu an. Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapamazsınız bana. Çok sevdim ya. Grock böyle olduğu zaman ben oynarım yani. Sana şöyle atayım, yaklaşmasınlar. Ama kaşındım be kardeşim. Yaklaşamazlar bana oğlum. Ben şu an <laughs> çok sağlam hissediyorum kendimi ya. Mana muhabbeti yok, destek hamlemle oynuyorum ya. Hero bir hızlı geldi yani elime. Yani hiç uğraşma onunla. Uğraşabilirsin şimdi. Arkasını da kapattık. Haydi. Süper. Ayakkabım da bitti. Artık fişek gibi koşacağım ya. Tank kaldıkça artık oynarım Grock. Grock'u karşına alma. Doğru diyor reis. Ya arkadaşım elimde Grock var. Şu farma yanaş lan. Şu farma yanaş lan. Allah Allah. Benim bir Q'da o farmları kesebileceğimi biliyor. Hala farma yanaşmıyor herif. Selamun aleyküm. Ben geldim. Birader çık. Heh şöyle. Saber'cım gelsen kesersin biliyorsun değil mi güzelim? Heh şükür. Hadi. Güzel. Gidelim base atak. Şimdi ilk eşya ben antik öneriyorum ama mantıklı olur mu? Bence olur. üç tane A D'ler çünkü. Gayet mantıklı olur. Oğlum çok iyi olmuş lan. Bazen tank amblemiyle oynarım çok rakip takım güçlü olduğunda. Bazen destekle oynarım. Harika olmuş. Birkaç hero'da daha değişiklikler olmuş. Onlara da bakacağım maç sonu. Buff'ları, revamp'ları falan bir şeyler varsa zaten videosunu çekerim biliyorsunuz. Yırt şunu. Hadi tuttum ama. Ya sen neden korktun ki, teklerdin? Neyse. Solo girdim. O yüzden normal böyle oynamaları. Neler yapabileceğimi bilmiyor elemanlar çünkü. Alucard'ı görmüyoruz bayağıdır. Adamı kestik diyecektim, gözüktü. Reis gürültülü bir şekilde gözüktü. Geldim. Süper. Mavisindedir diye düşünüyorum. Aşağı inmiş. İğrenç oynamasına rağmen gene de kesti adamı ya.
Üste bir yanaşayım. Her yere yetişmeye çalışıyorum ama yetmiyor. Adamlar fena komboladı. Gatot gelmiş. Okey. Grok evet. Evet, devamını getir. Tamam kardeşim, sensin. Tamam sensin. Sensin paşam. Sensin. Ucube herif seni sensin. Sana sinirlenmiyorum. Sen beyninin yüzde beşini bile kullanamayan bir insan evladı olduğun için sana sinirlenmiyorum. Sana he deyip geçeceğiz.
Takım arkadaşın katledildi. İnfaz edildi.
Adam ölmesin diye ulti atıyorum orada. Kaletten koruyorum ediyorum. Yani yapacağımı yapmışım. Yine de ölüyor. Bir de diyor ki senin oynayacağın oyunu şey. Sana daha ne yapılır ki?
Bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesiliyor.
Takım hiç agresif değil abi. Şu adamlara baksana ya. Boş boş agresif yapıyorlar. Yani beni kesemezsin de.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya çok gıcık bir çarsın sen, yeter artık la. Aa. Sürekli kaldırıyor atıyor. Atamıyordu daha doğrusu. Böyle sürekli büyü hasarı veriyor devamlı devamlı. Hiç hoş değil.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında.
Hadi kes şunu. Hah.
Katledildi. Düşman katledildi.
Saber'ın ultisi var. Alucard gelirse kesebiliriz. Mide vuralım kankalar, gelsenize. Heh. Alucard gelecek herhalde. Gelmedi. Bedava fiske attı. Kes şunu, kes şunu. Bak Gord ulti açmıyor şu an. Gord'da ulti var, hala açmıyor. Tam bana saldırsın, arkada kal. Gatot'un önünü kestim de gene de yetişti. Yani ne diyeyim ki? Yapacak bir şey yok. Adam ulti basmıyor. Be C C'lemiştik orayı, arkalarını kapatmıştık. Basmadı ultiyi. Basabilecek en berbat zamanda gitti ulti bastı. O da zaten bir işe yaramadı.
Kuleniz yıkıldı. Katledildi.
Hadi vur şuna bak, fiske de yok.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam kardeşim. Devam, bunu kesemeyiz gerçi, bunda misilleme var. Kanka valla kesemeyiz. Misilleme olmasa neyse. Okey. elli tane ulti attık. Ben hep diyorum misilleme tek başına bir tane oyuncu ediyor yani. Misilleme aslında spell değil, oyuncu gibi bir şey. Bir tane misillemeli adamı kesebilmek için birçoğumuz ulti harcıyor, kaynak harcıyor. O yüzden çok gıcık olduğum bir spell yani. Çok yanlış yere kaçtı. Çıkamaz oradan da, hadi bakalım. Güzel. Helal kardeşim sana. Gatot bir canla kaçtı. Lord alınabilir. Vur buna biraz.
Hala midi açamadık ve bir sürü kule verdik.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yırt onu, yırt. Heh, yırt. Hadi yüz on keser belki.
Katledildi. Arkadaşın katledildi.
E güzel, Lord alın.
Lord'a saldır. Lord'da toplanın.
Niye girmiyorlar Lord'a? on iki mi bekliyorlar? on ikide de olur ama her zaman böyle bir fırsat yakalayamayabiliriz. Saber'ın şu an hasarı gayet iyi. Neden iyi? üç tane zaten zırh delme eşyası almış. Gayet e, fiziksel saldırısı da yüksek duruyor. Bir de Gökkıran'a altmış S kadar birikmiş. Derken Saber öldü. Çok güzel. İyi dediğim zaten bırak iki günü on saniye bile yaşamıyor. Combo güzel oldu da ölmez bunlar. Bir tek onu keseriz. Sen öldün. X-Borg bir şeyler yapar mı bilemiyoruz.
Ulti hazır değil.
Çok erken bastın kanka ulti. Niye böyle bir şey yaptın sen ya? Yani Lord'un daha canı on beş K belki de, hadi taş çatlasın on K var, adam ultiyle giriyor. Olacak iş mi ya?
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında.
O adam oradan kaçarsa yazık derim. Harbi diyorum, yazık derim.
Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Kanka yapma şunu be. Yani göz göre göre dal kavuk gibi adamın üstüne koşma be. Atacağın varsa ulti at anasını satayım ya. Yani Tigreal'in tutacağını bile bile Tigreal'in kucağına koşuyor herif ya. Ben anlamıyorum yani. Hadi hadi. Bir de Grok Rap yazıyor ya. Allah seni alsın çocuk ya. Gerçekten kuş beyinlisin ya. Gerçekten kuş beyinlisin. Yani böyle insanları gerçekten merak ediyorum. Yani diyeceksiniz ki hakaret ediyorsun. Kardeşim hakaret değil. Sabaha kadar söverim ben bu adama. Allah çarpsın da söverim yani. Bak bunu alırım. Sövmeyi de geçtim. Bir sandalyeye bağlarım. Sabaha kadar üşenmeden yorulmadan döverim de icabında. Bak. Bak arkadaş. bir sekiz on beş Gord oynuyorsun. Oyun boyunca bir boka yaramıyorsun. M S'in var, hadi onu bahane ediyorsun. Yani seni kurtarmak için ulti attığım halde, bütün kaynaklarımı harcadığım halde her öldüğünde bir insan niye Grok yazar? Veya niye Grok rap der? Lan koca maçta bir kere ölmüşüm. Her haltı yemişim, herkesi bozmuşum, her oyunu ben kurmuşum. Adam hala Grok rap diyor ya.